Merhaba renktaşlarım, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün Galatasaray'ın maç günü. Onun için bir kısa sunum yapacağım, özet bir sunum. Galatasaray'ın Konya deplasmanında kupa maçı var. Niye biz Konya'ya gidiyoruz da Konya İstanbul'a gelmiyor? Bilemiyorum. Aslında böylesi bizim için daha iyi. Çünkü ben bu maçtan Galatasaray'ın eleneceğini tahmin ediyorum, öngörüyorum ama eleneceğine de üzülmüyorum. Sebebini de söyleyeyim. Önemli olan lig hedefi. Eleyelim veya elenelim benim için hiç fark etmiyor. Maçı doksan dakikada bitirelim. Sakatsız, kartsız ve cezasız bitirelim. Şimdi Galatasaray'ın Konya maçındaki muhtemel on biri Günay sağ arkada Szalai, onun yanında Cuesta'yı koymuşlar. Abdülkerim ve Eren Elmalı. Önlerinde Lemina Torreira, Szalai'nin önünde sağ açık pozisyonunda Frankowski, onun yanında Mertens, onun yanında Ahmet Kutucu ve Osimhen. Şimdi burada pişmiş aşa su katan Alvaro Morata'nın beklenmeyen kasık ağrısı ve ona bağlı sakatlığı oldu. Süresiz kadroya giremeyecek. Çünkü sakatlık, kasık ağrısının sebebi tam olarak açıklanmadı. Sezonu kapatmış da olabilir. Bir maç sonra sahaya da dönebilir. Ama Morata'dan verim alamadığımız bir gerçek. Onu da karavana transfer listesine ekleyeceğim arkadaşlar. Konyaspor kupa maçı ile Eyüpspor lig maçı arasında beş günlük bir fark var. Bu bizim için avantaj. Bu maçta tabii Barış Alper'den de yararlanamayacağız. İki farklı sebepten ligde de oynayamayacak, kupada da oynayamayacak. Kupada biliyorsunuz Fenerbahçe maçında yedi sülalesine küfredildiği için çocuğun durup dururken o Poti midir, Koti midir neyse e, Portekiz e, şeyi Romanı. Romanı yani herif belli. Ondan sonra e, Barış Alper'e ceza verilmesine sebep oldu. Barış Alper bir maçta atlattı. Doğru bir ceza. Yani geri dönüp hareket yapmasa daha iyi olurdu ama oldu işte. Lig maçında da çok bedava bir sarı kart gördü. Özellikle gene hakem standartlarını biraz gündeme getireceğim. E, Skriniar'ın e, şu meşhur Kayseri maçında e, yaptığı, ilk on dakikada yaptığı sarı kartlık, e, asgari sarı kartlık ayağa basma hareketini nasıl görmezden gelirsin? Barış'ın e, havaya sıçrarken kolunu şöyle e, oyuncunun e, gırtlak hizasının altına, göğsüne doğru yaptığı darbeye nasıl sarı kart verirsin? E, bu çifte standardın devam ettiğini ve bundan sonra nelerle e, karşılaşacağımızı gösteriyor bana. E, tabii bu maçın her, her o ihtimale rağmen e, kara değil e, saydam gözlüklerimi taktım. Çünkü bu maç bizim için bir merhale. Atlatalım, kazasız belasız tur atlayalım, seviniriz. Tur atlarsa, e, turu kaybedersek üzülmeyiz. Ama e, sakatlık verirsek Allah korusun e, kart cezası görürsek, yani kırmızı falan, o zaman üzülürüz. Galatasaray ile Fenerbahçe'nin durumunu bir konuda şey yapacağım. Bugün Galatasaray savunmasında Carlos Cuesta oynuyor. Fenerbahçe'de Carlos isimli Carlos soyadlı bir oyuncuyu oynattı biliyorsun. Diego Carlos. Ben ikisinin ortak <laughs> kaderi diyorum. Carlos sendromu. Yani Fenerbahçe Diego Carlos'u on üç milyon avroya almış. E, taksit taksit. Taksitlerini daha yatırmamış. Almış. Bakalım seneye ne olacak onların hali. E, Galatasaray'da biliyorsunuz biz kapı açık e, bildiriyoruz. Onlar bildirmiyor. Rivayeten öğreniyoruz. Yani kulağımıza geliyor esintiler. Tabii o futbolcuların bir de sözleşme e, ücretleri var. Carlos Cuesta e, sanırım e, sekiz yüz bin e, bir buçuk milyon euro arasında bir rakam, tam hatırlamıyorum. Yani bizim savunma e, göbeğinde oynatacağımız oyuncu. Eğer böyle oynayacaksa Okan Buruk üç beş ikiye dönsün. O zaman Osimhen'le Ahmet Kutucu'yu yan yana oynatıp kanatları Eren Elmalı ve e, işte e, Salah ile doldursun. E, orta sahaya da Frankowski, e, Lemina, Torreira'yı koysun. Yunus'u yedek tutsun. E, ileride Ahmet Kutucu, Osimhen ikili santrfor olsun. Bu, bu daha doğru bir diziliş olur. Yani dört üç üç veya dört iki üç bir değil. Madem elenmeyi göze alıyorsun, o zaman üçlü savunma deneyeceksin arkadaş. Üçlü savunmada da e, işte e, kim olur? E, Davinson'un yerine Cuesta, Abdülkerim'in yerine e, e, İsmail Yakup olabilir. Dinlendirmek istiyorsan. E, Lemina'yı da üçlü savunmanın arasına sokabilirsin. Üçlüyü e, tamamlamak için. O üçlü savunma zaten ikili savunmaya dönüyor. Şimdi Cuesta'yı dörtlü savunmada stoper oynatmak e, intihar etmek demek. Bunu söyleyeyim. Neden diyeceksiniz? E, rakipte Kramer diye uzun boylu bir santrfor var. Kafa e, vuruşları fena değil. E, oradan yıkarlar bizi. Söyleyeyim yani. E, hiç onu denemesin. Eğer e, bir deneme yapacaksa e, Arda Günya'yı, Arda Ünya'yı e, ya da Metehan Baltacı'yı o pozisyonda oynatsın. İşte ise boyları uzun. İşte ise mücadele ederler Kramer'le. Ama bu Cuesta üçlü savunma oynayacaksa oynatılacak bir stoper. Deneme yanılma yapmak doğru, iyi, güzel bir şey. Ama doğru formasyonla deneme yanılma yapacaksın. Cuesta ile oynayacaksan üçlü, e, Yok dörtlü oynayacaksan Metehan Baltacı ya da Arda Ünyay, yani dörtlü savunmaya uygun boylu poslu stoperler, hava savunmasına uygun. Açık oynayacağım diyorsan o zaman Cuesta'yı üçlü savunma olarak İsmail Yakup, Abdülkerim Bardakçı e, üçgeninde kullanabilirsin. Eren Elmalı'yı orta alanda e, oyuncu olarak, e, dış oyuncu olarak kullanabilirsin. Elinde alternatifsizlikten dolayı çok fazla diziliş alternatifi olan bir maça çıkacağız Okan Buruk'un. Ne yapacağını ben de merak ediyorum ama bu maçta elenirse bile e, onu fazla eleştirmeyeceğim. Sadece formasyon denemelerinin yanlış oyuncularla yanlış yerlerde olmasını eleştiriyorum. O da maç başlamadan önce, o da e, televizyon kanallarında e, izlediğim e, yorumcuların dizdiği kadrolara göre, bana göre muazzam bir hata. Yani dörtlü savunma oynayıp Cuesta'yı savunma göbeğinde oynatmak muazzam bir hata. Deneme, boşuna bir deneme yani. Boşuna bir deneme. Hatta rakibin hoşuna gidecek boşuna bir deneme. Anlatabiliyor muyum? Oraya Kramer'i falan sokacaklar. E, Guilherme de oynayacakmış şimdi. İyi orta yapan bir oyuncu Konya'da. E, Konya'nın onun dışında oyuncularını ben pek bilmiyorum yani. Kadrosuna da dikkat etmedim. E, bundan sonra e, Galatasaray'ın önü açık ve bizim için önemli olan lig maçları. E, bu maçı ne yapıp edip doksan dakikada bitirsinler. Öyle yüz yirmi dakika yok penaltı atışı yok şey, takımın hoşafını çıkarmasınlar. Çünkü takım bir ritim yakaladı, bir tempo yakaladı ama bakın hiç ummadığınız zamanda hiç ummadığınız oyuncudan sakatlık raporu geliyor. Ee, belki de sezonu kapatmış oluyor Morata'da olduğu gibi. <coughs> E, bu kadro dizilimini ve e, çeşitlemesini e, kafamızda kurgularken üç beş ikide Cuesta veya üç dört üçte Cuesta, e, Metehan Abdülkerim, yani sağ stoper Cuesta, merkez stoper Metehan, sağ, sol stoper Abdülkerim şeklinde koyarım. Dörtlü savunma oynayacaksam da e, Cuesta'yı hiç koymam. Metehan Abdülkerim oynatırım veya Arda Ünyay'ı denerim. Deneyeceksem değil mi? Eyüp Aydın'ı denerim. Deneyeceksem değil mi? Eğer ben kupadan eleneceksem hiç değilse oyun oyun oyunu kazanamasam da oyuncu kazanmayı tercih ederim. O zaman Okan Buruk'u affedebilirim. Ama böyle Cuesta ile falan çıkıp dörtlü savunma oynarsa o zaman onu dörtlek olmakla itham ederim tekrar. E, biliyorsunuz bu e, yani benim en çok sinirlendiğim şey dörtlüden üçlüye, üçlüden dörtlüye oyun içinde dönüşlerini kabul ediyorum. Ama korkaklığını veya deneme yanılma yöntemlerindeki yanlışlığını kabul edemiyorum. Doğru dizilişi yap, doğru oyuncuyla ister üçlü oyna ister dörtlü oyna. Ama yanlış oyuncuyla e, yanlış kurgulara sapma. Bizi de e, şey e, yürek darlığına İteleme. Anlatabiliyor muyum? Şimdi e, geliyorum e, Galatasaray'ın bundan sonraki maçlarına. E, Eyüpspor'la e, İstanbul içinde deplasmanda oynayacağız. E, Sivas'la evimizde oynayacağız. E, Trabzonspor'la Trabzon'da deplasmanda oynayacağız. Kayserispor'la evimizde e, oynayacağız. Göztepe deplasmanımız var ve e, final e, şeyle Başakşehir'le evimizde gerçekleşecek. Şimdi benim burada çekince koyduğum maçlar e, ilk maçtır daima. İlk maç benim için en önemli maçtır. Eyüpspor. Diğer maçları diğer maçlardaki bizim kadro şekillenmemize, rakibimizin kadro şekillenmesine ve hakem atamalarına göre düşünürüm. Dolayısıyla e, bizim bu e, maçı kısa vadede atlatmamız lazım. Kısa sürede. Yani eleyeceksen ele, elenecek. Ya eğer eğlenmek istiyorsan da Cuesta'yı e, lütfen dörtlü stoperin e, yani sağ stoperi olarak koyma. Üçlü stoperin sağ stoperi olarak kullanabilirsin. Ama dörtlü stoper görmek istemiyorum Cuesta'yı ya. Bile bile de bu kadar kör gözün parmağına yanlış yapılmaz. Yani ileride Osimhen'i oynatmak zorunda kalıyorsak Osimhen'i aman ha, aman çok dikkat edin Osimhen'e. Lig maçlarında lazım bize. beş puanlık fark Fenerbahçe'nin kimyasını bozdu. Bizimkini de farklı yönde bozmasın. Rahatlayıp gevşemeyelim. Anlatabiliyor muyum? Kupada gevşeyebilirsin Okan Buruk. Ona izin var. Hem taraftar da benim gibi düşünüyordur. Yani kupadan bize on dokuz kupa mı on sekiz kupa mı ne var yani? Lig şampiyonluğumuzun yanında en fazla kupayı kazanan takım da biziz. Ha çıksak finale fena mı olur? Olmaz tabii ki. Ama bakın boştaki takım, arayıştaki takım Beşiktaş bizi yenmeyi kupada tur atlamaya tercih etti. Ya da kader onların ağlarını öyle ördü. Biz eğer Beşiktaş maçından bir puan almış olsaydık burada puan farkı tekrar altı olacaktı. O zaman net dört maçımız kalacaktı. Şimdi üç, dört değil dört buçuk maçımız var. Çünkü bir beraberlik, bir mağlubiyet hakkımız var. Ya da iki beraberlik hakkımız var. Onun için dört buçuk maçımız var. Neye? Şampiyonluğa. Yani şampiyonluk kupasını kaldırmaya. Ben menzil hesabı yapıyorum artık. Puan farkı hesabı yapmıyorum. Bu arada Galatasaray e, Torreira ile e, üç yıllık sözleşme tazelemesi yapmış. E, bu hem Torreira açısından hem bizim açımızdan e, huzur verici bir anlaşma. Ama tabii Torreira hep formunun e, üstünde, yani zirvesinde olmasa da formu yüksek e, giden bir oyuncu. Bundan sonraki üç yılda ne olur onu bilemeyiz. Ama görünene göre futbolda sözleşmeler yapıyor, yapılıyor. Projeksiyonel sözleşme yapılmıyor. Ya bu oyuncu şurada sakatlanır, burada formu düşer. Bunlara e, Bilemiyoruz. Bu, o, çünkü o biraz falcılık oluyor. Yaşam tarzından dolayı e, Torreira'nın kuvvetli bir referansı var. Torreira bekar bir oyuncu olduğu halde evli oyunculardan daha e, iyi bakıyor kendine. Yani şey anlamında, e, gece hayatı, işte ne bileyim cinsel yaşamı falan gibi yani. E, dolayısıyla Torreira örnek bir profesyonel. Aynı e, Victor Osimhen gibi. Osimhen bu takımı o kadar benimsedi ki amatör ruhla oynayan bir profesyonel olduğunu söylüyor çoğu yorumcu. Ki bence o güzel bir yorum, doğru bir yorum. Amatörlüğü Galatasaray sevgisinden geliyor. Zaten Galatasaray Afrika'da e, en sevilen e, Türk kulübü. Hatta belki de Avrupa kulübü. Drogba'dan e, biridir. E, bir de üstüne bir Osimhen geldi. Victor Osimhen. Afrika'nın göz bebeği Galatasaray. Afrikalıların bir de sarı kırmızı renklere bir düşkünlüğü vardır. Galatasaray'ı özümsüyorlar, içlerine sindiriyorlar. Aslan olması sembolün, Afrika'nın da sembol e, hayvanı aslandır biliyorsunuz. O yönden de Galatasaray'la bir gönül bağları var Afrikalıların. E, Galatasaray'ı seviyorlar e, ve Osimhen'i de seviyorlar. Osimhen'in Galatasaray'da kalması için bence bu yılki şampiyonluğumuz yeterli olacak. Çünkü Şampiyonlar Ligi geliri o asgari otuz beş, azami elli beş altmış milyon, yani çıkacağımız noktaya göre yarı final falan oynarsak. E, Riva'dan gelir geliyor kulübümüze. E, tekrar başlamış iş. E, yani Riva'daki yarım kalan inşaatlar var, böyle demonte vaziyette villalar veya işte kaba inşaatı bitmiş, incesi tamamlanmamış. Orada yaklaşık üç yüze yakın villa var. Galatasaray'ın şu anda hala satışa satış payı olan yüz yirmi villa var. Her bir villayı iki milyon dolardan satsak iki yüz kırk milyon dolar. Ama oradaki satışlar tek tek de olsa ilerliyor. E, Florya projesi hazırlanıyor. İnşallah ülke krizden çıkar. Çünkü ülke finansal krize doğru sürükleniyor. Politik hatalar, politik riskler, hukukun usulünün esasının önüne geçmesi. Yani bir yolsuzluk suçlamasıyla muhalif belediye başkanlarının işte tutuklanarak yargılanması. Halbuki tutuksuz yargılanabilirler. Elbette yolsuzluk olayı olabilir. E bunun yanında yanında yurt dışında e, ortaya çıkan işte Kıbrıs'ta Halil Falyalı olayı, işte Hollanda istihbaratında e, Halil Falyalı'nın beş e, kasetinin, yani beş tane politik e, karakterlerin kasetleri olduğuna dair e, yapılan e, bilgi paylaşımları e, ülkenin e, Kur istikrarını sağlamasını zorlaştırıyor. Ülkeden kaçıyorlar, Türkiye'den kaçıyorlar. Bir de Amerika'dan kaçıyorlar. Onu da söyleyeyim. Yabancı, yani yabancı yatırımcı, Amerika içinde yabancı yatırımcı var. Türkiye içinde var. Amerika'nın yabancı yatırımcıları kimler? İşte Asya ülkeleri, Avrupa ülkeleri. Türkiye'nin yabancı yatırımcıları kimler? Gene <clears throat> Avrupa ülkeleri ve Arap ülkeleri Türkiye'nin yabancı yatırımcıları da. Her iki ülkeden de çıkış var. Dolar endeksi düşüyor. Dolar değer kaybediyor. Altın aşırı yükseliyor. Merkez Bankası da e, dolar satmış. elli milyar dolar. Az bir para değil. Bir o kadar daha satar. Ondan sonra kurlar zıplar arkadaşlar. Bir de üstüne üstlük. Ben bu finans işine niye daldım? Euro kuru dolar kurunun üstünde arttı. Yani euro dolar makası bir euro bir nokta on beş dolar olunca euro dolar otuz sekiz yirmi beş düzeyinde kalırken bugün itibariyle euro bir on beşe zıpladı. Bu Türk ihracatçıları açısından olumlu bir gelişme ama Türk futbol kulüpleri açısından korkunç bir gelişme. Açık söyleyeyim yani. Hadi Galatasaray bunu atlatabilir ama Fenerbahçe örneğin tekneyi sıyırmış. Diyeceksiniz ki ne demek istiyorsun? Sermaye artırımı falan yapmadan doğrudan hisse satışı yoluna gitmiş. yüzde beş hissesini on üç milyon euroya satmış. Ve alan kişinin kimliği belli değil. Ne oldu? Yani Fenerbahçe'ye ateş et. Benim duyduğum şey Feridun Niğdelioğlu, çok güvendiğim bir Fenerbahçeli futbol yorumcusu ama ekonomiden de yani benim kadar anlamasa da duyumunu paylaşıyor. Ben çünkü ekonomistim. Asıl işim o. İster istemez ekonomi yorumunu yapmak zorunda kalıyorum. Bir de futbolla ekonomi iç içe geçmiş durumda ülkemizde. Ali Koç bende artık para bitti demiş. Gidin bu transfer taksitleri için hisse satışı yapın. O bir kişi almış hisse satışını. Daha doğrusu kulübe siz de katkıda bulunun demiş. O da demiş ki hisseleri alırım, katkıda bulunurum. Yani bunlar e, denizin suyunun bittiğini gösteriyor Fenerbahçe için. Galatasaray'a yenilmeleri, bunu da söyleyeyim e, sözlerimin sonunda, Fenerbahçe'nin ve Fenerbahçeli e, teknik direktörün, Fenerbahçe'nin teknik direktörünün ve Fenerbahçe taraftarının kimyasını fena halde bozdu arkadaşlar. Ne oldu? Onlarda da dörtlek sendromu başladı. Ben diyordum ya dörtlekliğin lüzumu yok. Üçlü savunma başladın. Üçlü savunma git. Frankowski'yi, Cuesta'yı eğer kullanacaksan üçlü savunmayla oyna. Bugün de öyle oyna diyorum. Ama Fenerbahçe hocası Jose Mourinho Galatasaray'la oynadığı kupa derbisinden sonra üçlü savunmadan korkmuş, dörtlü savunmaya dönmüş. Hani Barış Alper'le Osimhen iki santrfor gibi oynayınca dengesi bozuldu tabii. Kanatlardan bekliyordu. Direkt cepheden yüklendi Galatasaray. Ha demiş üçlü savunma kötü, dörtlek olayım ben. İşte dörtlek olunca da Kayseri sendromunu yaşadı bu sefer.
Ama hata kimde? O, o savunmanın dörtlü ya da üçlü olmasında değil. Yanlış oyuncularla yanlış kurgu. Yani Diego Carlos'la başlıyorsun. Yani oynamamış herif. Paldır küldür. Adam offside'ı bozuyor. Onside oluyor pozisyon. O, onun bozduğu offside'ın yarattığı geniş alana ilk maçın ilk golünden bahsediyorum. onuncu dakikada işte Ramazan giriyor, golü atıyor. Ondan sonra savunma kurgusunu bir türlü toparlayamadılar ve dağıldılar, gittiler yani. Gol atıyorlar ama gol yiyorlar. O duruma düştüler. Galatasaray için yapılan haksız eleştirilerde Okan Buruk'u yanılttı. Galatasaray üçlü savunmayla gol yiyordu ama maçı öyle ya da böyle kazanıyordu. Dörtlü savunmayla fark yediği maçlar var. Değil mi? Dörtlü savunmayla Beşiktaş'tan beş yedi. Dörtlü savunmayla lig maçında Beşiktaş'a yenildi. Dörtlü savunmaya döndü. Kasımpaşa ilk maçı üç bir üçlü savunmayla başlamıştı. Icardi, Osimhen iki santrfordu. Sonra ikisi birden sakatlanınca Okan Buruk dörtlek savunmaya döndü. E, maç üç üç bitti. Bakın bunlar dörtlü savunmanın götürüleri. Ha şimdi dört üç üç düzeninde dörtlü savunma daha oturaklı görünüyor. Eren Elmalı, orta alanda işte Lemina, Torreira, Sara e, kafiyeli oldu değil mi üçlü? E, yani sol bekte Eren Elmalı. Sağ bekte kusur hala devam ediyor. Ama futbol rakiple oynanıyor. Bunu da unutmayın. O e, Samsunspor'da rakiplerimiz için söylüyorum. E, o kendi sahamızda oynadığımız Bodrumspor'da ya hocaları biraz e, saftı. E, Frankowski'nin kanadından yüklenmediler. Frankowski Bodrum maçının en kötü adamıydı Galatasaray için. E, karşısına Okita diye bir oyuncusu var Bodrum'un. Onu koysaydı e, Bodrum bu kadar ezilmezdi. Onu da söyleyeyim. Ben gördüğümü söylüyorum arkadaş. Yani e, yanılgıya düşmeyelim. Üçlü savunma, dörtlü savunma, dört üç üç, üç dört üç bunlar teferruat. Oyun içinde değişiyor bunlar. E, iki beş üç bile oynuyor Galatasaray skora göre. Yani geri kalırsa veya işte üç, dört üç üç oynuyor. E, Ama dört iki üç biri bitirdiler. dört iki üç bir diye bir düzen yok. Şimdi bugün Mertens kadroya girecek. E, Mertens kadroya girince şöyle bir durum ortaya çıkıyor. E, Dediğim gibi e, savunmada Szalai, Davinson, Abdülkerim Eren, e, Davinson yerine Cuesta denmiş. E, Günay kalede, Lemina Torreira orta alanda. E, ön, sağ önde Frankowski, e, ben oraya parantez Sara demişim. E, Frankowski'nin yanında Mertens, e, sol önde e, Barış Alper'in yerine Ahmet Kutucu.
İleride santrfor olarak e, Osimhen. Eğer sen böyle bir deneme yapacaksan, ben olsam e, Davinson'un yerine Cuesta'yı koyarım. E, Abdülkerim, <coughs> Abdülkerim'i de keserim. Merkez sant-, e, stoper olarak Metehan Baltacı ya da Arda Ünyay'ı koyarım. E, sol stoper olarak da e, İsmail Yakup'u koyarım. Deneme yapacaksam böyle yaparım arkadaş. üç beş ikiye dönerim. Orta sahayı da beşlerim. E, Ahmet Kutucu'yla e, Os-, Osimhen'i yan yana iki santrfor olarak oynatırım. Yani klasik açıklardan ziyade Frankowski, Szalai gibi adamları sol ve sağ açık olarak kullanırım. Ee, Okan Buruk, Yunus Akgün'ü, işte Gabriel Sara'yı, e, Davinson Sanchez'i yedek tutacak bu maçta. Ya ben yedeklere falan itirazım yok ya. Yani keşke on bir oyuncu şey yapsa, rotasyon yapsa. Bir arayış içinde olması lazım. Yani orada bazı oyuncular e, yani çok büyük paralarla geldiler. sekiz milyon euro Frankowski, sekiz milyon euro e, Gab, neydi? Cuesta, Carlos Cuesta. E, rezil oldular. Ahmet Kutucu nasıl bir oyuncu hala anlayamadık. Yani mevkisiz oyuncu diyorlar orada. Santrfor oynatabiliyorsun. Forvet arkası oynatabiliyorsun. Sağ veya sol önde oynatabiliyorsun. Yani deneme yanılmanın sınırı yok. Elensek de önemli değil. E, son sözüm dediğim gibi yenilsen de yensen de taraftarın seninle, üzüntünde sevincinde seninle birlikte diye bağırırdık seksenli yıllarda. Ben bu kupa maçı üzerinde onu takdir, e, tekrar ediyorum ve e, galibiyet ve tur bekliyorum. E, sizler de öyle tahmin ediyorum. E, aynı şekilde benim gibi. Ama dediğim gibi galibiyet ve tur kadar sakatsız, kartsız e, bu süreci tamamlamak, atlatmak ve takımı lige istim üstünde tutmak bizim açımızdan çok daha önemli. Şampiyonlukla birlikte elli elli beş milyon euroluk Şampiyonlar Ligi geliri de geliyor. Garanti gelir. Ha, ikinci olan Fenerbahçe de olabilir, ortak olabilir o gelire. Çünkü e, şey olabilir. İkinci olursa tabii, yani ligi ikinci bitirirse ki öyle görünüyor. yüzde seksen falan biz öndeyiz. O zaman da gene gelir garanti. Fenerbahçe ön eleme oynayacak çünkü. Evet, e, bugünkü maçla ilgili söyleyeceklerim buraya kadar. E, daha fazla e, görüşüm yok. Daha değişik bir görüşüm yok. Sizlerden e, yorum, eleştiri, beğeni ve paylaşım bekliyorum. Benimle e, varsınız. E, ben de sizle varım. E, umarım e, Fazla yanlış yapmıyorumdur konuşurken. Futbol bilgim, ekonomi bilgimin gerisindedir. Onu da söyleyeyim. Ben seyirci olarak yorumluyorum. Seyirci gözüyle, seyirci gözlüğüyle bakıyorum. Bazen siyah gözlük takıyorum. E, fitnebol yorumluyorsam, yani futbolun dışındaki e, olayları değerlendiriyorsam. Bazen önüm açıldığı zaman, böyle sis perdesi kalktığı zaman, bu şampiyonluk yarışında olduğu gibi böyle saydam gözlükler takıyorum. Her ne kadar sürçülisan ettiysem affola diyorum arkadaşlar. Renktaşlarım. Zafer bizim olacak inşallah.